Ay saçım ne güzel olmuş ya <laughs> kurdeleyle diye ben de bunlara bakıyorum. Tuğçe'cim ellerinize sağlık gerçekten. Efendim Doktor Erçin Özüntürk izleyicilerimiz çok yakından tanıyorlar. Dermatolog. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Erçin Bey bize böyle zaman zaman geliyor. Cilt bakımıyla ilgili birçok aklımıza merak edilenleri cevaplıyor sağ olsun. Bugün de cilt gençleşmesini konuşacağız değil mi Pakize Hanımcığım?
Evet.
Buyurun.
Cilt gençleşmesi ne demek? Önce onu bir öğrenelim.
Evet,
Yani ben
doğar doğmaz yaşlanmaya başlayan iki organımızdan birisi derimiz. Dolayısıyla 20'li yaşlara geldiğimiz zaman çok şeyleri yitirmeye başlıyoruz. Yani ertelememek lazım bazı şeyleri. 20'li yaşlardan itibaren başlamak lazım. İnsanların yaşam süreleri gibi her organının da hücrelerinin yaşam süreci var. 27 gün yaşayan deri hücreleri bir şekilde erken ölebiliyorlar. Farkında olmadan bir takım tahribatlar yapıyoruz cildimizde. Dolayısıyla bu erken ölümler hücresel anlamda yaşlanmayı ve daha sonra ilerleyen yaşlarda belirgin görüntü değişikliklerini ortaya koyabiliyor.
önüne geçilmez hal alıyor tabii yani bakmazsan.
Çizgilerimiz ortaya çıkıyor, derin kırışıklıklarımız oluşuyor, <coughs> hücrelerimizin kalitesinde bozulmalar başlıyor ve istenmeyen lekeler oluşabiliyor.
Yani kırışıklıklar bundan mı kaynaklanıyor kırışıklıklar?
Hep ertelemeye çalışıyoruz. Sadece bunlardan değil tabii. Daha evvelce dinlenmiş vaziyette bulunan kaslarımız ilerleyen yaşlarda hareket ifadelerimizle hareket ettirirken altında üzerindeki deriyi de kendisine çekmeye başlıyor. Ve dolayısıyla mimik kırışıklıklar dediğimiz kırışıklıklar ortaya çıkıyor.
Oturuyor değil mi? Oturuyor onlar yüzde değil mi?
Evet. Şimdi
Peki nasıl gençleştireceğiz bunu?
değişik yöntemleri var.
Hı hı.
Çok basit. Evde bizi izleyen hanımefendiler kendi imkanlarıyla bir takım şeyleri yapabilirler.
Mesela.
Hem kendi bütçelerine katkıda bulunurlar hem de vakitlerini güzel bir şekilde geçirirken kendi sağlıklarını oluşturabilirler. Hepimizin bildiği Alman papatyası vardır. Alman papatyasından evet
Eczanelerde satılır.
birkaç tane alalım. Onları güzelce kaynatalım. Suyunu süzelim. Sizleri izlerken bir güzelce sedire uzansınlar bizi izleyenler. Yanlarına bir küvet koysunlar ve o Alman papatyalarıyla kaynattıkları suyu süzdükten sonra o küvete koyup evlerinde tülbent bezleri vardır. Tülbent bezlerini ıslayıp nemli olacak şekilde sıkıp yüzlerine sersinler ve birkaç dakika böyle beklesinler.
Gözaltı dahil mi buna?
Her taraf dahil yüzde.
Hı.
Evde yediğimiz meyveler var. En basitinden elma, havuç, salatalık.
Salatalık.
Kabuklarını <coughs> soysunlar ve onlarını güzelce yüzlerine uygulasınlar.
En bilinen.
Bir 10-15 dakika kadar tutsunlar. Sonra bildiğimiz sirke.
Üzüm sirkesi <clears throat> bir çorba kaşığı kadar 1 litre suya koyup kaynatsınlar. Onu da daha evvelden hazırlayarak buzdolabı kapağında soğuttuktan sonra kompres şeklinde kalkmadan sedirden veya divandan bütün ciltlere yapılabilecek uygulamalar, o kompresi yapıp güne başlasınlar.
Yağlı cilt, biraz bu yağlı ciltte mi bu söylediğiniz? Öyle mi?
Her gün bunları yapabilmek çok basit, çok ekonomik bir şey.
Ama ne kolay değil mi aslında?
Ama eğer olayı <clears throat> biraz daha ileri boyutlara gidermek istiyorsak o zaman teknolojinin bize sağladığı imkanlardan yararlanabilmek lazım. Bunların içerisinde yaşlanmayı çok kolay oluşturan en önemli konu deri içerisinde bulunan kolajen dediğimiz maddenin harabiyeti. Kolajen çok büyük molekülde bir madde, 15.000 dalton ve deri gözeneklerinden geçmesi lazım. Deri gözenekleri de 0,3 mikron çapında. Yani bir kolajeni karpuz diyelim, deri gözeneklerini anahtar deliği diyelim. Karpuzu anahtar deliğinden geçirebilmek mümkün değil.
Mümkün değil yani.
Ama teknoloji ne yapmış? Karpuzu dilimlere ayırmış. Anahtar deliğinden geçirecek şekilde ve geçirdikten sonra birbirlerini çekme gücünden istifade ederek deri içerisinde birleştirmiş. Dolayısıyla tercihimiz bu denli kremler olsun.
Adı ne bunun?
Bunları araştırıp sormak gereği var. Şimdi ben tabii bunları şimdi isim vermiyorum
Kremle. Ha, kremle. Ha.
Bir de dışarıdan da müdahale de var.
ben burada.
İğneyle de kolajen yapıyorlar.
Ama bunun ötesinde deriye kolajeni arttırabilecek bazı maddeler veriyoruz.
İğneyle yapıyorlar değil mi deri?
Hyaluronik asit dediğimiz bir madde.
Heh, işte.
Kendi miktarının 50 misli kadar suyu tutabilme özelliğinde olan kolajeni yapılandıran bir madde. Ama her şeyden önemli, var olan harap olmuş kolajenin miktarı azalmış kolajenin yeniden yapılandırılması. İşte burada devreye lazer dediğimiz derili
Bu lazer de bir mucize galiba. Yani sonrasında ne olacak tabii bilmiyoruz ama lazer şu anın mucizesi.
<laughs> Hepimiz öleceğiz.
hayır,
<laughs>
<laughs>
Vallahi.
lazer tıpta kullanılan bir tedavi edici araç.
Evet.
Ben 12 seneden beri kullanmaktayım. 12 seneden beri de hiçbir hastama bir şey olmadı.
Siz de bir sürü şey yapıyorsunuz yani bununla ilgili, evet.
Hepsi son derece sağlıklı bir şekilde.
Hocam bir şey soracağım, dediniz ki demin 20'li yaşlardan başlamak lazım. Şimdi mesela ben 40 yaşındayım. Şimdi başlasam olmuyor mu?
Ya geç değil. Bir yerinden yakalamak lazım ama yani biz
Ha, onu bir öğreneyim dedim. Evet.
Ama çok yani yerleşmiş şeyleri
bunları daha
Evet.
düzeltemezsin.
evvelce bilmiyorduk.
Öyle bir krem yok bence.
Bu konseptler yavaş yavaş olmaya başladı.
Evet.
Hanımlar her zaman güzel olan insanlar. Güzelliklerine bir şekilde katkıda bulunabilirler. Ama şu var, bilerek yapalım her şeyi. Erkekler de yakışıklı tabii. Ama biz erkekler biraz daha kendimizi geri planda tutuyoruz.
Yok yok, artık erkekler de vallahi çok süslü yani. Oo.
Başlıyoruz.
Geçen iğne gövdesi dudağını kaldırttırıyor.
Şimdi annelerimiz,
Erkek.
Televizyonda gördüm.
Ya.
babalarımız gibi olmak zorunda değiliz.
Teknoloji ve bilim o kadar çok ilerlemekte ki kendimize ufak bir takım katkılarda bulunarak sağlıklı bir cilt yapısını koruyarak ve oluşturarak yaşama devam ederiz.
Güzel oldu vallahi. Düzeltiyor bir de alışmış.
Her zaman
Peki Erçin Bey, son bir şey sormak istiyorum. Mesela şimdi diyelim ki alnımızda kırışıklık yok. Şimdi böyle ne yapılabilir? Hiç alnında kırışıklık olmasın. Yani böyle bir teknoloji var mı? <clears throat> Yani kırışıklık olmasın diye yapabileceğin, insanın kırışık olmadan yapabileceği şeyler var mı?
var tabii.
Ne var?
Önce mimik hareketlerimizi engellemek.
Botox var herhalde.
Bunların içerisinde en güzel, Pakize hanımefendinin söylediği gibi botox.
Hiç kaşını oynatamayacaksın ki o da yani
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Kırışmasın.
Şöyle bir yüzümüzü üç parçaya bölelim. Gözlerimizin hizasından geçen
Ama ondan bahsetmiyorum.
onun haricinde bir şey yok kızım.
çizginin üstünde kalan bölgeler kırışıklıklarımızın üst düzeyde olduğu bölgeler. Botox, deri içerisinde kolajen vermek, kolajeni yapılandıracak kremler sürmek, basit evde biraz evvel bahsettiğim uygulamalar yapmak, mimik hareketlerimizi kısıtlamak ama en önemlisi güneşten çok iyi korumak kendimizi ve periyodik bakımlara kendimizi almak. Şimdi kuaföre gidiyorsunuz, saçlarınızı biçimlendiriyorsunuz. Bir daha gidinceye kadar kuaföre herhangi bir şey yapmıyor musunuz? Yapıyorsunuz.
Yapıyorsun.
Dolayısıyla bir takım işlemlere başlayınca onların arkasını ileriye dönük sağlıklı yaşayabilmek için getirebilmek lazım. Bunlar da değişik şekillerde olabilir. Bu konuda
Yani hiç kırışıklık olmadan hep botox yaptırsanız hiç vücudunuz kırışmayacak mı? O da güzel bir şey değil. O zaman zaten kırışınca da yaptırılır.
yani
Ne anlamı var ki?
siz eğer hiç kırışmasın istiyorsanız bir takım şeyler yaptırarak o hiç kırışmamayı sağlayabilirsiniz.
İşte ama ben orada botoksu çok etkili bir şey olarak görmüyorum.
O da
Çünkü insanlar hakikaten çok kötü kötü bakıyor.
Senin mimiğini etkiliyor zaten.
Yani
Ben
Kaşını kaldıramıyorsun.
evet yani.
Bak
size
Mesela siz evet mesela siz de konuşurken kaşlarınızı kaldırıyorsunuz ama o sizin özelliğiniz yani.
evet derken iki kaşını birleştiremiyorsun. Tabii.
O da kaş.
hayır ama bende botox var. Şimdi tabii var.
Var mı alnınızda?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Sizin zamanınız gelmiş yeniden yaptırmak için.
Hayır, şöyle söyleyeyim. Botox mimik hareketlerimizi yaparken kırışıklıklarımızdan kurtulabilmeyi başarabilmek sanatıdır.
Ama çok yer etmemiş gene de.
Bir sanatçının sanat eserini oluşturabildiği gibi, sanat eserindeki başarısını ortaya koyabildiği gibi yüzde de estetik görüntüleri ama botox olsun ama diğer uygulamalar olsun yapabilecek bir sanatsal ruha sahip olmak lazım.
İşte biz de sizi o yüzden zaten buraya konuk ediyoruz efendim.
Bu çok önemli. Teşekkür ederim.
Sevgili Doktor Erçin Özüntürk özellikle bugün bize cilt gençleşmesini
Evet.
bir de çok akıcı bir dille ve çok anlaşılır anlatıyorsunuz.
anlattı.
Teşekkür ediyorum gerçekten. Ben de anladım yani.
Ben teşekkür ediyorum.
Hazır sizi görmüşken Canan
Gerçekten.
Ve benim hiç...
Göztepe'ye de buradan sevgilerimizi iletelim sevgili modacımıza.
Neden?
Bugün de süremiz bitti.